Herkese merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız ve keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün Mayıs ayının enerjilerine bakacağız. Bakalım Mayıs ayında sizleri neler bekliyor? Hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Umarım her birinize de bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayınız. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım bakalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili ikizlere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Herkes ihtiyacıyla buluşsun ve her birinize bir yol ve bir ışık olsun. Evet. İkizler Burcu, olası gelecek. Evet, kartlarımızı seçtik. Hazır mıyız? İlk kartımız bakalım ne geliyor? Oo, kılıç kızı. Evet, yani kılıç prensi arkadaşlar. Arkadaşlar, özellikle hedeflerinize gerçekten de ulaşma zamanı. Kılıç kızı burada böyle güzel değişim dönüşüm haberlerini veriyor bize. Yani artık yeni bir adım atmak, yeni başlangıçlar, özellikle işinizde, kariyerinizde olabilir ya da farklı durumlarla, farklı isteklerle neyi istiyorsanız hayatınızda o kılıcınızı, keskin kılıcınızı kullanarak sanki böyle bir maceraya atılıyorsunuz arkadaşlar. Yeni adımlar, yeni durumlar, sanki artık bir şeyleri geride bırakarak mantık çerçevesinde alacağınız kararlarla birlikte bir yola gidiyorsunuz arkadaşlar. Yolunuz da açık. Biraz engebeler olabilir. Çünkü kılıç kartları biraz zorlukları temsil eder. Hani bir şeylere atıldıktan sonra, ama kişi kendine o kadar güveniyordur ki arkadaşlar, bütün ne olursa olsun o engelleri, hani engeller varsa o engelleri de gerçekten aşacak gücü vardır. O yüzden bu hafta arkadaşlar artık sizin için ayağa kalkma zamanı, hedeflerinize doğru gitme zamanı ve bununla da alakalı şansların, fırsatların olacağı bir zaman dilimi. Belki bir şeyleri öngörmüyor olabilirsiniz ama Yola çıktıktan sonra her şey çok güzel olacak. Yani o hedeflerinize doğru giderseniz, o engelleri aşarsanız gerçekten de istediğiniz şeylere kavuşacaksınız. Belki iş hayatınızda, belki aşk hayatınızda, belki bir girişimcilik ruhunuz vardır. Bunlarla alakalı bir hedef belirlemişsinizdir kendinize. Çok güzel durumlar var ve biraz da burada tabii mantık çerçevesinde alınacak kararlarla birlikte yola çıkıyorsunuz. Ve burada da bakın kuşlar var. Kuş da haber demektir biliyorsunuz. Sanki böyle yeni haberler alabilirsiniz, öngörmediğiniz haberler alabilirsiniz ya da bir haber bekliyorsunuzdur. O gelmiştir. Bu da olabilir arkadaşlar. Evet. Kılıç Prensliği ile birlikte artık güç sizde. O yüzden adımları atma zamanı arkadaşlar. Bunda da gerçekten başarılı olacaksınız. Ve tabii ikili ilişkilerde şansları, fırsatları temsil ediyor. Çünkü kişilik kartları biliyorsunuz. Ya hayatınıza birinin girmesini temsil eder ya da bir arkadaşlık, dostluk anlamında yeni başlangıçlar olabilir hayatınızda. İkili ilişkilerde burcu ne diyorsanız arkadaşlar, ikizler, terazi ya da kova olabilir. Evet. Evet arkadaşlar, hızlı bir kart çıktı. Kendine inanan bir kart çıktı. Siz de demek ki Mayıs ayında kendinize güveneceksiniz. O yüzden o adımları atmanın, atalette kalmadan ilerleme zamanı arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Oo, İmparatoriçe. Yani dişil enerji yükseliyor arkadaşlar. Gerçekten de tabii dişil enerji çok güçlü bir durumu temsil ediyor hayatınızda. Hani imparator ve imparatoriçe en güçlü kartlardan biridir arkadaşlar. İkisinin de gücü çoktur. O yüzden siz de o gücünüzü kullanmanız gerekiyor. Yani burada bir imparatoriçe teması var. O yüzden burada büyüme, çoğalma enerjileri, her şeyi yapabilme yetisi, istediğinizi ne bileyim şu zaman diliminde bir düşünün bakalım neyi istiyorsunuz ya da neyi istemiyorsunuz. Bununla birlikte söyleyemedim. İmparatoriçe kartıyla birlikte arkadaşlar çok güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz. Güç sizde. Yapacaklarınız varsa o yapacaklarınızı, bakın burada da bir hedef belirliyordunuz. Belki şu da olabilir arkadaşlar. Belirlediğiniz hedefler vardır, o yola çıkmışsınızdır ve o yolda size yardım edecek güçlü bir dişil enerjinin size destek olması söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet, böyle bir şey de olabilir. Hani belki iş hayatınızda size destek olan biri, anne figürü, arkadaş figürü ya da patronunuzla alakalı. Patronunuz bir dişil enerjidir. O da size destek çıkıyor olabilir arkadaşlar. Tabii aynı zamanda İmparatoriçe bolluğu, bereketi temsil eder arkadaşlar. Çok güzel, bolluklu, bereketli bir zaman dilimi. Bakın burada narlar bolluğu, bereketi temsil ediyor. Çok güzel bir ambiyans var. Bir yaratım gücü var. Bir bebek haberi olabilir hayatınızda arkadaşlar. Öngördüğünüz, öngöremediğiniz yeni bir bebeğin hanesine gelmesi. Çünkü İmparatoriçe biliyorsunuz doğurganlığı temsil ediyor. Bir bebek haberini temsil ediyor. Ve büyüme ve çoğalma enerjileri. Belki işinizi büyüteceksiniz, belki paranızı büyüteceksiniz. Yani büyütmeniz gereken ne varsa, o istekleriniz neyse onlarla alakalı çok güçlü, çok güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz arkadaşlar. Ve bu anlamda da eyleme geçmek gerekiyor tabii ki. Eğer eyleme geçersen, burada da zaten bir eylem vardı. Yani İkizler Burcu arkadaşlarım bu iki kartta sizi eyleme çağırıyor ve ondan sonra da istediğiniz gibi hayatınızda sanki bir şeyleri şekillendireceksiniz. Evet. Zenginlik, bolluk, bereket. Burada sanatsal faaliyetler vardır. Biraz böyle sanatsal faaliyetlere meyil etmiş olabilirsiniz aynı zamanda. Hobi olarak olabilir. Belki bu sizin mesleğiniz de olabilir arkadaşlar. Evet, çok güçlü bir dönem. Devam edelim. Merak ettim. Neler var? Oo, çok güzel arkadaşlar. Asa dokuzlusu. Evet, asa dokuzlusu burada biraz direnç gösterme enerjilerini söyler. Yani der ki biraz böyle size sıkıntı veren kişiler varsa hayatınızda arkadaşlar. Hani bazen oluyor. Bazen kendimizi korumak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. O yüzden bu hafta biraz tartışmalara açık bir hafta olabilir. Savunmada kal diyor. Çok da ateşe körükle gitme diyor. Bu bir rekabet ortamıysa, bu bir rekabet ortamı da olabilir bazılarınız için. Gerçekten siz de ona hazırsınız arkadaşlar. Hani geride kalmayın bu anlamda. Ya da iş hayatınızda biraz böyle size karşı sıkıntılı verecek durumlar olursa bunlara karşı hazırlıklı olmak olabilir. Çünkü iş hayatında rekabet ortamları vardır biliyorsunuz.
Evet, Asa dokuzlusuyla biraz kendinizi korumak, kollamak çok değerli olacak. Belki hiç öngörmediğiniz bir tartışmanın içinde olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin ve kendinizi koruyun diyen bir kart vardır. Yani burada kendinizi bazı durumlara, bazı kişilere karşı korumak zorunda olabilirsiniz. Bir direnç, bir hazırlıklı olma halidir bu kart arkadaşlar. Hani belki partnerinizle de tartışabilirsiniz. Annenizle babanızla da tartışabilirsiniz. Böyle bir durum var. Buna karşı biraz dikkat diyor, kendini koru diyor. O çizgini başkalarına yani o çizgini geçirtme diyor arkadaşlar. Hepimizin bir kırmızı çizgisi vardır ya. Evet, o alanınıza sanki bazı kişileri sokmamanız gerekiyor aynı zamanda. Oo, çok güçlü kartlar çıktı arkadaşlar. Kılıç Kraliçesi çıktı. Burada Kılıç Kızı çıktı. Burada da Kılıç Kraliçesi çıktı. Yani ileriye doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Hani Kılıç Kızı biraz daha alt departman gibi düşünebilirsiniz ve arkasından da Kılıç Kraliçesi gerçekten de o hedeflerinize doğru gitmek ve o hedefler doğrultusunda çok güzel durumlara evrilmek söz konusu. Hani aşağıdan yukarıya doğru bir büyüme ve çok güzel enerjiler var arkadaşlar. Burada da önemli kararlar aşamasındasınız. Radikal, rasyonel kararlar alabilirsiniz hayatınızda gerçekten de. Ve kişiyi de zeki ve deneyimli olarak söylüyor arkadaşlar burada. Belki sizin için bu işinizde yükselmek, çok güzel mertebelere ulaşmak ya da statü atlamak ya da kendi işiniz varsa o işinizde başarılı olmak. Sadece iş hayatında değil, farklı durumlarla alakalı da çok güzel yani yükselme enerjileri var arkadaşlar. Ve aynı zamanda bir dişil enerji olduğu için bir dişil enerjiden yardım görebilirsiniz. Bakın burada da hem imparatoriçe çıktı hem de kılıç kraliçesi çıktı. Yani dişil enerjiden bir destek geliyor sanki size arkadaşlar. Sevgili ikizler. Evet, çok güzel enerjilerle geldi. Dediğim gibi önemli kararlar aşamaları var sanki bu Mayıs ayında arkadaşlar. Onları değerlendirin ve üst kademelere karşı çıkıyorsunuz. Bir de anneliği temsil edebilir belki. Annenizden alacağınız nasihatlar, belki bir ondan Ne bileyim, şunu şöyle yap, bunu böyle yap ya da bunu nasıl yapabilirim anne diye sorularınız da olabilir arkadaşlar. Evet. Ya da anne gibi sevdiğiniz birinden nasihatler alabilirsiniz. Evet. Alınacak kararlar kapıda arkadaşlar ve büyük bir yükselme var. Özellikle iş ve kariyer anlamında çok güzel şansların, fırsatların ayağınıza geleceği, büyüme, çoğalma enerjileri gerçekten de çok çıktı. Oo, burada da biraz kılıç dokuzlusu çıktı arkadaşlar. Kılıç dokuzlusu biraz uykusuzluklar. Kafanızda bir şeyleri düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, uyuyamıyorsunuz. Bakın burada. Şöyle görüyorsunuz sanırım. Burada biraz sanki aşamadığınız bir durum var arkadaşlar. Kaygı enerjilerini, negatif enerjiyi ve korkuyu temsil ediyor kılıç dokuzlusu. Hani uykularım kaçıyor, bir türlü uyku uyuyamıyorum, o kafamdaki şeyleri susturamıyorum dediğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. Hani belki bu iş hayatınızda ya da ilişkilerinizde olabilir ya da bir şeyler ters gidiyordur hayatınızda. Bununla alakalı o yüzden bir uyuyamama, hani yatakta debeleniriz ya böyle, uyuyamayız. Böyle bir durum var mı arkadaşlar? Ben de merak ettim. Bana da yazın lütfen. Tabii değerli yorumlarınız çok değerli benim için. Çünkü ben de onun geri dönüşlerini tabii ki görmek istiyorum bu anlamda. Arkadaşlar böyle bir durum varsa lütfen aklı selim davranın. Biraz daha kendinize, hani belki hayatınızda bazı sıkıntılı bir dönemin içinde olabilirsiniz. Gerçi burada çok güzel kartlar çıktı. Ama tabii ki bir yandan güzel şeyler olurken bir yandan da ufak tefek handikaplar olabilir hayatımızda. Burada da biraz uykusuzluk çektiğiniz, sıkıntı çektiğiniz durumlar olabilir. Bu belki hiçbir şey yoktur. Öylesine bir hani uykusuzluk durumu, uyuyamama durumu da olabilir arkadaşlar. Hani bazılarınız için de çok sorguluyorsunuzdur, bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuzdur, değiştiremiyorsunuzdur. Ama sürekli senaryolarla böyle haşır neşir olursanız daha da kötüye gider arkadaşlar. Yani siz sanki bir şey olmadan bir şeyleri kafanızda senaryo yazıyorsunuz. Buna dikkat edin lütfen. Aklı selim davranın. Eğer bir sıkıntınız var ise buna karşı ne yapabilirimi düşünün arkadaşlar. Evet. Bakalım son kart ne diyor? Yıkılan kule diyor arkadaşlar. Ani değişim, dönüşüm durumları hayatınıza zuhur edecek. Evet.
Kule kartıyla birlikte sevgili arkadaşlar. Kule kartı ani ve beklenmedik bir zamanda karşımıza çıkar. Hani böyle bunun nereden geldiğini anlayamazsın. Ama tabii ki bu bir değişim ve dönüşümdür hayatımıza. Çünkü biz değişim ve dönüşümleri yaşamak zorundayız. Evet, biraz kule kartı ani olur. Ama arkadaşlar bunlara da tabii ki ayak uydurmak gerekiyor. Bu durumları sessizce, sakinle, akışta kalarak tabii ki karşılayabilirsiniz. Büyük bir değişim var hayatınızda. Tabii değişimler özgürlükleri getiriyor hayatımızda arkadaşlar. Çünkü belki sizin istemediğiniz, sizin belki bırakamadığınız şeyleri bırakacaksınız bu zaman diliminde. Kule kartı boğaları da çıkmıştı arkadaşlar. Evet, büyük bir değişim dönüşüm süreci var hayatınızda. Olanı olduğu gibi kabul etmek ve her şeye kucak açmak. Biraz böyle izleyici olmak, ya neden bu oldu demekten ziyade bunu nasıl bununla başa çıkabilirim ve sonrasında ne yapabilirim demek çok değerli. Çünkü artık size yaramayan kişiler, durumlar, bunlardan özgürleşiyorsunuz arkadaşlar. Hani bazen yıkımların olması gerekiyor ki yeni enerjilere, yeni başlangıçlara açık olalım. O yüzden kule kartı, ölüm kartı güzel enerjilerdir aslında. Hani bazen korkutuyor insanları ama değil arkadaşlar. Evet, olanı olduğu gibi görüp ve biraz izleyici konumuna bakıp hani bir şeyleri öngörmek, bir şeyleri durup dinlemek, bakmak çok değerli olacak arkadaşlar. Evet, güzel değişimler sizi bekliyor. Evet, biraz bazılarınız için can yakıcı olabilir ama değişim de olmak zorunda arkadaşlar. Olanı olduğu gibi kabul et diyor. Çok konuşmuşum yine. Bakalım kartlarımız ne diyor? Evet. Parlak gelecek diyor. Bakın burada belki bir şeyler yıkılacak ama arkasından da parlak gelecek geliyor diyor. Bakın ne kadar güzel çıktı arkadaşlar. Endişelenmeyi bırak, her şey yoluna girecek. Çünkü bizim öngöremediğimiz üst otoritede bir plan var. Plan dahilinde geliyoruz. Kötü gibi olan şeyler aslında bize belki güzel yenilikleri getirecek. Çok güzel çıktı. Evet, soru cevap yapıyoruz canlar. 3 tane kart seçiyorum. Lütfen üçüne de sorunuzu sorun.
Videoyu durdurup da sorabilirsiniz, bekletebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben açıyorum. Evet, birinci kart zamanı var diyor. İkinci kart evet dedi. Üçüncü kartta belirsiz dedi arkadaşlar. Şu anda bu durumla alakalı bir belirsizlik var. Önünüzü göremediğiniz durumlar olabilir. Sonradan tabii o bulutlar da dağılabilir. Şöyle yapalım. İkisi gelmek istedi. Evet. Eril bakalım ne diyor? Aa, Eril'de de çıkar ilişkisi var arkadaşlar. Hani sevgi değil de biraz böyle çıkar olarak bir durum var. Evet, mantık evliliği olabilir belki. Dişiller de diyor ki duygularımdan emin değilim. Şu anda duygusundan emin olmayan bir dişil enerji var arkadaşlar. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı unutmayın.